Evlilik yolunda ilk adımı atan Kadir Ezildi'nin nişanlısına söylenen sözler herkesi şok etti. Nişanlısı Gamze Türkmen'i çok yaşlı, hiç olmamış, Kadir Ezildi'ye bu kadını
Ay saçınız çok güzel olmuş.
Allah'ın izniyle, peygamberin kavliyle kızınız Gamze'yi, oğlunuz Kadir'e istemeye geldik.
yakıştıramadık diye yorumlar gelirken Kadir Ezildi'den gelen cevap herkesi şok etti.
Birbirini tanımışlar, sevmişler.
Allah-u Teala'nın emri, Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyeleri başımızın üstündedir. Biz de bir kızımızdan hayır alalım, ağzından duyalım.
Evet.
Acaba Kadir Bey alır mı, almır mı? Ne kadar da olsa babası, anası, efendime söyleyeyim.
Dün büyük mutlulukla evlilik için ilk adımı atan Kadir Ezildi'den herkesi şaşkına çeviren haber geldi. Daha yeni nişanlanmıştı ama sosyal medyadan yapılan hakaretler çiftin sonunu getirdi. Oysaki evlilik teklifi dillere destan olmuştu. Kadir Ezildi beklediğini bulamadı. Türkan Şoray'ın Sultan filminden esinlenen ünlü fenomen dalga konusu oldu. Büyük tepki toplayan Kadir Ezildi'nin evlilik teklifi sosyal medyada ilgi çekerken ardından çıkan dedikodular ise duyanları hayrete düşürdü. Uzun süredir seviyeli bir şekilde aşk yaşayan Kadir Ezildi ve Gamze Türkmen dün akşam evlilik yolunda ilk adımı attı. Bir haberiyle hayatı değişen Kadir Ezildi bir anda şöhret yolunda ilerlemeye başladı. Fazla titiz halleri çok sevilen Kadir Ezildi kısa sürede halkın çok sevdiği kişilerden olmuş ve herkesin tanıdığı fenomen olmayı başarmıştı. Temizlik programıyla kadınların ilgi odağı olan ünlü fenomen Gamze Türkmen ile yolu kesişmişti. Diğer ünlüler gibi kendini bozmadan seviyeli bir şekilde nişanlanan Kadir Ezildi'ye maalesef sayıcı kırıcı yorumlar geldi ve bu yorumları yapanların birçoğu hem cinsi kadındı. Gamze Türkmen ile dalga geçen kadınlar maalesef kadını kadına düşman etmişti. Farklı bir evlilik teklifiyle sevdiği kadının karşısına gelen Kadir Ezildi, Türkan Şoray'ın Sultan filminden esinlenerek aynı şekilde evlilik teklifi yaptı. Nişanlısını çok mutlu etmeyi başarmıştı ama insanları memnun edememişti. Teklif sonrası nişanlanan çift ertesi gün can sıkıcı yorumlarla uyandı.